Hepinize selamlar arkadaşlar. Mükemmel video ile karşınızdayız bugün.
Arkadaşlar bugün marketteki belli böyle eritebilecek şekildeki çikolatanın hepsini topladık. Tek bir kaba döküp eriteceğiz.
Evet.
Hepsinin birleşiminden nasıl bir tat çıkacak bunu deneyeceğiz.
Merak ediyoruz arkadaşlar. Hepsini erittikten sonra kalıplarımızı koyup buzluğa vereceğiz ve evet.
O zaman bir çikolataları getireyim gösterelim ya. Arkadaşlar böyle bir beyaz çikolatamız var. Şu bir.
Evet, beyaz çikolata. Burada minik sütlü çikolata var. Ülker'in çakması Arras.
Şöyle krem çikolata var, böyle krem gibi akanlar var ya.
Petito var. Torku'nun Choco Fest'i var.
Arkadaşlar son olarak 2 adet de bende farklı markanın sütlü çikolataları var. Onları da bıraktık böyle.
Ben de Ülker Metro ve Ülker caramio var. Arkadaşlar dediğimiz gibi çikolatalarımız bundan ibaret. Bunların hepsini güzelce karıştıracağız. Umarım güzel bir şeyler olur. Temennimiz bu. Videoya geçmeden önce
Aşağıdan kanala abone olup video like atalım. Aşağıda yorum yazalım. Bir de şu an ekranda çıkan Instagram'lar var ya, onları bir size zahmet bir takip edelim.
evet, takip edelim arkadaşlar.
O zaman
Görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada önlüklerimiz çok güzel.
özellikle seninki benim favorim.
Evet, kalpli kalpli önlüğümüz arkadaşlar.
Kalpli falan çok hoş.
O zaman hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar ilk olarak şu gördüğünüz tencereye az bir şey su koymamız gerekiyor.
Onu su koyacağız arkadaşlar. Daha sonrasında bunun içinde çikolataları eritip bunu böyle suyun içine koyacağız. Şöyle gözüksün. Bir dakika, oradan gözükmeyebilir. Şu şekilde koyacağız arkadaşlar. Ve su kaynadıkça çikolata eritecek.
Faruk su koyarken ben de ufaktan çikolataları açayım, içine koyayım o zaman.
Arkadaşlar bu arada mükemmel görüyorsunuz. Peçetenin üstünde kameramız.
Metro eridi mi ya?
Canavar o.
Ay bunun hepsini koymayalım ya.
Koyalım.
Yeriz oğlum bunu.
Koyalım. Bu ne lan?
Şuna bak.
Göster kameralara.
Sanat eseri ya.
Arkadaşlar.
Bakalım yoğunluk yapabilecek mi beyaz çikolata?
Bir dakika, ben göstermek istiyorum. Bakın şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Bir dakika. Şu kamerayı onu.
Ya onu ben yapacaktım. Neyse, yarısını sen yarısını ben. Kanka şöyle. Ya biraz daha sıkman lazım kanka. Ne yapıyorsun? Oğlum bir yere dökülüyorsa. Tamam, biraz da ben yapacağım. Biraz da ben. Tamam, ben de yapacağım.
Ah.
Bitti zaten kanka. Arkadaşlar bakın şimdi. İyi seyredin. Kanka kameraya tut. Mükemmel ötesi. Dur kardeşim, daha var bunun içinde lütfen. İsraf haramdır.
Bunu da yalayayım o zaman.
Ya da artık ablanıyorum. Şunu açalım, bir tek bu kaldı.
Kardeşim şunları da hemen atalım. Son halini arkadaşlara gösterelim o zaman.
Çok iyi ya. Şu manzaraya bak.
Manzara müthiş arkadaşlar. Bitti mi?
Bitti herhalde arkadaşlar.
Göster kanka.
Şöyle bir bakın ya.
Gözükmüyor kanka.
Şimdi
Kaldır. Gözüküyor kanka.
nasıl ama?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Az önce inşallah gösterdiğimiz şeyler inşallah çıkmıştır az önce kadraja.
Muhteşem ya.
Şöyle göstermedik mi biz? Çıkmıştır büyük ihtimal.
O zaman şu
Arkadaşlar şimdi ocağımızı yakıyorum. Yanlış ocağı yaktım, Allah kahretmesin.
şöyle su dolu tencereye koyuyorum direkt.
Arada mesafe kaldı değil mi kanka?
Var var.
Yapışmıyor değil mi? Dur bakayım bir. Oo tamam. Allah kahretmesin, su gitti içine. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz siz. Gördüğünüz gibi şöyle suyun içinde çikolata var.
Su ısındıkça çikolata da oradan yavaş yavaş erimeye başlayacak ve sıvı bir hal alacak.
Evet. Evet inşallah inşallah. Bekliyoruz.
Ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Beyaz çikolata koyduk ya böyle kocaman kalıp halinde.
Neyi? Gel gel.
Diğer çikolatalara nasıl bir etki yapacak veya hiç etki yapacak mı? Şu an onu merak ediyorum.
Ben bir kaşık maşık bir şey bulayım hacım.
Arkadaşlar en dipteki çikolatalar erimeye başladı ufaktan. İyice birbirine girecek.
Evet arkadaşlar en diptekiler erimeye başladı ve size şöyle kalıplarımızı göstereyim. Bunların içine koyacağız, sonra buzluğumuza atacağız. Önce bir erimesi lazım tabi. Arkadaşlar şu anda erimesini bekliyoruz.
Bu ne lan?
Yapabileceğimiz başka bir şey yok.
Şu beyaz iyice gitti ha.
Dur bakayım kanka, ben de şuna bir müdahale edeyim. Oo felaket eriyor. Şu an metro ama olduğu gibi. Yapma kardeşim lütfen, ağzımıza sokmayalım.
Of çok iyi lan.
Arkadaşlar şu an gerçekten güzel oluyor gibi.
Keşke metroyu kırıp atsaydım dedim sana.
Kanka artık yapacak bir şey yok. Dur bakayım bir.
Şunu alsana kaşıktaki şeyleri.
Arkadaşlar şimdi bir şey söylemek istiyorum. İçine azıcık su gitmişti. Tencereyi, küçük kaseyi tencereye batırdığımız için. O suyu çıkardık. Su şu an Nesquik gibi kokuyor. Kanka ben bundan biraz içmek istiyorum.
Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar şu an tek erimeyen metro. Metro da erisin tamamlanacak.
Kanka şu Nesquik'imizden bir içelim ya.
Kur'an çarpsın çok güzel. <laughs>
Oo.
Oha! Oğlum.
Oo. Niye bu kadar güzel lan? Harbi Nesquik olmuş ha.
Yemin ediyorum çok güzel. Vallahi çok güzel.
Ay.
Arkadaşlar mükemmel oluyor.
Lan biz ne sığırmışız ya. Şu lezzeti kaçırdık. Malzeme de çok sağlamdı ya.
Evet, çok sağlamdı. Arkadaşlar şu anda bayağı bir erimiş durumda gibi. Metroyu bekliyoruz. Metro biraz ağırdan gidiyor.
Keşke metro yapmasaydık. Şu an çikolata yiyorduk.
Yok lan, daha yiyemiyorduk. Daha tam anlamıyla erimedi kanka. Arkadaşlar şu anda metro harici komple eridi gibi. Bakıyoruz.
Kaşıkla aldım. Bakın arkadaşlar.
Bak arkadaşlar.
Bak arkadaşlar.
Biraz şuraya doğru yaklaştır kanka. Heh, şu an gözüküyor.
Eridi. Şunu var ya direkt ağzıma atasım var.
Atmıyoruz. Hayır, atmıyoruz. Kanka bu metro ne iş?
Çıkaralım mı metroyu?
Çıkarmayalım oğlum. Sadece biraz zaman alır bence.
Arkadaşlar çikolatamız biraz katı oldu. Bunu biraz yumuşatmak için ve daha lezzetli olması için az bir şey süt katacağız.
Evet arkadaşlar, süt katacağımız için bu daha sıvı hale gelecek. Şu an yanmasını istemiyoruz bu haldeyken.
Getir.
Koy kanka. Şöyle şurada koyalım. Burada gözükmüyor. Şurada koyalım. Dök artık. Dök, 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 dök kanka dök. Tamam. Sanki iyi gibi.
Yeter yeter.
Ne diyorsun? Bir şey diyeceğim, görüntü çok güzel değil mi?
Güzel.
Arkadaşlar şimdi suyumuzun içine tekrardan bıraktım.
Yavaş bırak.
Ve ocağımız açık mı? Değil. Hemen açalım abi. Şuradan. Evet. Arkadaşlar ocağımızı açtık. Bakalım şu an ne gibi durumlar, aşamalar olacak.
Arkadaşlar öyle bir kıvama getirdik ki yok böyle bir şey.
Arkadaşlar yaptığımız şey şu: biraz biraz süt ekledik ve güzelce karıştırdık.
Bakın bakın.
Yaptığımız bu.
Şuna bak.
Dur kanka, gözükmüyor. Yap kardeşim.
Bu işe mi girsek ya, ne diyorsun?
Bilemiyorum kanka.
Çok iyiymişiz ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda oluyor. Biraz daha akışkanlık istiyoruz. Sonra daha sonrasında artık kalıplarımıza dökeceğiz. Bakalım nasıl olacak, biz de çok merak ediyoruz.
Kendimi şu an harbi volt gibi hissediyorum ha. Sıcak, terlemişim. Deney yapıyorum, önlüğüm var.
Kanka koyalım mı?
Koyalım.
Yoksa biraz daha süt karıştıralım mı diyorsun?
Ya koyalım oğlum, yeter ya.
Tamam.
Çikolata şeyinden bıktım ya.
Burayı...
Arkadaşlar biz ufaktan şu kalıba dökmeyi düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda kalıba dökeceğiz. Biraz daha sıvılaştı bu.
Getir. Yavaştan dökelim hadi.
Kanka ne yapalım biliyor musun?
Metali alalım, şöyle koyalım şuraya.
Dur ver onu alayım. Kanka zor biraz alması ama.
Salla.
Kayıyor elinden, dikkat et. İyi tut. Kanka. Alayım mı?
Bir dakika.
Bırak abi oraya. Mis.
Al.
Dur bir gösterelim arkadaşlara.
Kamera getirsene oraya. Bence kamerayı elde tutalım burada.
Tamam ben çekeyim kanka.
Arkadaşlar bakın yavruya. Bunu herkes bilmez. Bu en son çikolatanın güzel bir kıvam ve tat alması içindir. Kullanabilirsiniz tariflerinizde. Bakın her yere yayıldı. Ortada tekrar toplaşıyor.
Haha.
Daha önce MasterChef'te gördünüz mü böyle bir şey? Şimdi.
Kanka.
Arkadaşlar bakın. İlk kalıbımızı doldurduk şöyle.
Kalıplara koyduk kanka, dökülüyor. Çok şey yapma. Arkadaşlar gördüğünüz zaten, şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Sahneyi bana boşalt. Arkadaşlar bayağı bir çikolatamız kaldı. Onları öyle minik minik yaptık. Buna da böyle bir kalıp tarzı bir şey var. Buna da böyle alt tabakasına böyle çikolatayı koyacağız. Büyük bir çikolata yapmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hemen döküyoruz.
Arkadaşlar bakın. Kalıplarımızı çok güzel bir şekilde şöyle döktük.
Evet.
Birazdan buzdolabına artık buzluğa bir şey koyacağız.
Buzlu arkadaşlar. Derin dondurucuya koyacağız hemen dolsun diye. Başka bir odada o. Hemen gideceğiz, koyacağız.
Sonra donsun, tadına bakacağız. Kamera karşısına geçeceğiz. Fikirlerimizi söyleyeceğiz.
Arkadaşlar artık bu ne zaman donarsa belki 1-2 gün bekleriz. 1-2 gün geçer. Belki bu akşam duruma göre tekrar sizlerle olacağız. Gördüğünüz gibi her şeyimiz hazır. Şimdi o zaman biz atalım yavaş yavaş.
Aynen. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şu anda donmuş çikolatalarımız gördüğünüz gibi böyle. Bunları şimdi bakalım yiyeceğiz.
Direkt şöyle keseyim şöyle bıçakla.
Dur bakayım, keseyim bakayım olacak mı şöyle. Piu. Fena kestim lan. Kanka olmuyor.
Şöyle.
Oğlum şöyle alabildim. Alınmıyor fazla.
Bir dakika bakıyorum tadına.
Normal çikolata. Ekstra bir şey anlamadım.
Aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Şu an karnım tok olduğu için mi öyle geliyor acaba?
Çok az bir çilek aroması geliyor mu sana da?
Ha. Şöyle ucundan.
Çok ucundan. Arkadaşlar normal sütlü çikolata gibi ama yoğun bir tat var.
Evet.
Yani şöyle diyeyim, bundan hayatta fazla yiyemezsiniz.
Yok, yiyemezsin. Ben yiyemem şu an.
Ben de.
Ben iptalim şu an.
Ya hem tokuz tok olmasam bile çok tatlı yani. Biraz daha alıyorum gördüğünüz gibi. Ama güzel oldu. Başarılı. Becerdik yani.
Tadı açısından hiçbir sıkıntı yok ama biraz ağır oldu sadece.
Biraz ağır oldu. Yani uğraşman... Yaşa kanka. Arkadaşlar uğraşmanıza gerek yok. Normal gidin çikolata alın. Tek tek yiyin. Aynı tat yani. Ama güzel. Başarılı yani. Güzel usta fail olmadı.
Yok, güzel ya. Deneyebilirsin. En azından deneyin bir kere yeter.
Aynen deneyebilirsiniz.
O zaman bir videonun daha sonuna gelelim artık. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşlerinizi yoruma yazın arkadaşlar.
Abone olun.
Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.